Merhabalar, bugün 15 dakikalık bir Budist meditasyonu deneyimleyeceğiz. Kalbini açmak ve kalp kasını çalıştırmak üzerine olacak. Bu da koşulsuz sevgiyi rahatça verip almamızı sağlayacak. Önce bir mudra ile başlıyoruz. Mani Ratna Mudra, yani birlik mudrası. Bunun için baş parmaklarımızı birleştiriyoruz. İşaret parmakları uçlarından birbirine doğru ittiriyor. Elimizi kalp hizasında tutuyoruz ve orta parmak, yüzük parmak ve serçe parmağını olabildiğince açmaya çalışıyoruz. Omurga dimdik. Burundan nefes alıp burundan veriyoruz. Gözlerini kapatabilirsen iyi olur. Eğer ki kapatamıyorsan da yumuşak bir şekilde herhangi bir noktaya odaklamadan bakabilirsin. Gözlerini açık tutabilirsin. Bu mudra birlik üzerine. Yani aslında bizim her hareketimiz, her düşüncemiz, her şeyimiz bu evrendeki tüm yaratılışı ve tüm varlıkları etkiliyor. Bu mudrada birkaç dakika boyunca duracağız. Mudralar çok güçlü ve etkili. Bunu refleksoloji gibi düşünebilirsiniz. Bedenin enerji noktalarını etkiliyor ve aktive ediyor. Doşaları da dengeleyen bir mudra bu. Vata, Pitta ve kafa dengeleniyor. Eğer ki bileklerin veya ellerin yorulursa yogadaki asanalar gibi nefesini gönder oralara ve yumuşat. Eller kalp hizasında. Güneş kalbinin tam ortasına doğru kökleniyor. Ve buradan ışıl ışıl parlıyor. Mudrayı tekrar et. Mani, Ratna, Mudra.
Bu mudrada son birkaç nefes daha alalım. Ve şimdi yavaşça eller dizlerde dinlensin. Avuç içleri yukarıya doğru bakıyor. Eğer ki istersen işaret parmakları ve baş parmaklar birleşik olabilir. Tüm varlıkların mutluluğuna niyet edeceğiz. Kalbinin en içinden hissederek tüm insanların, hayvanlar aleminin, bitkiler aleminin, hepsinin özgür olmasına, bütün acılarından, korkularından özgürleşmelerine niyet edeceğiz. Yine tüm varlıkların sağlıklı ve iyi olmalarına niyet edeceğiz. Şimdi bir oturduğun yeri hisset. Vücuduna değenleri, belki altında bir yastık var veya blok, üzerine değen kumaşları. Şimdi kendini hissetmeye çalış ve en içten sor. Ben kimim? Gerçekten mutlu olabilir miyim? Özgürleşebilir miyim? Korkularımdan ve güvensizliklerimden. Sağlıklı ve iyi olabilir miyim?
İzin ver nefes aksın tüm bedeninde ve tüm damarlarından akan sağlığı hisset. Şimdi bir kişiyi imgeleyeceğiz. Bu kişi olabildiğince kalbine yakın birisi olsun. Şimdi bu kişiyi gözlerinin önüne getir. Ve az önce hissettiklerini şimdi bu kişi için hissetmeye başla. Ve niyet et, gerçekten mutlu, gerçekten özgür ve gerçekten sağlıklı ve iyi olmasını niyet et. Kalbini dolduran ısıyı hisset. Ve şimdi ise seni hırslandıran, belki sinirlendiren ve günlük hayat içerisinde seni tetikleyen birini aklına getir. Gözlerinin önünde onu imgele. Ve şimdi tüm kalbini açarak ona en içten mutluluk, özgürlük ve sağlık dile. Nefes al ve nefesini verirken ona doğru tüm iyi dileklerini ve tüm iyi hislerini tüm gücünle gönder. En içten kemiklerine kadar bunu hissederek onun için bunu dile. Çünkü unutma ki o da tıpkı senin gibi bu hayatta ilerlemeye çalışıyor ve her gün kendi zorlukları için ile baş etmeye çalışıyor. Her kim olursa olsun.
Ve şimdi nötr olduğun birini aklına getir. Bu belki markette her gün gördüğün bir güvenlik görevlisi olabilir. Veya sadece sokakta yan yana geçmiş olduğun biri olabilir. Hiçbir bağının, ilginin olmadığı bu kişi için şimdi yine tüm kalbini açarak mutluluk, özgürlük ve sağlık dile.
Ve şimdi yavaşça tekrardan ellerini kalbin ortasında birleştir ve Mani Ratna Mudra'ya gel. 7. çakrayı aktive eden bir mudra bu. Taç çakramızı, yani başın en yukarısını, birliği ifade ediyor. Sevdiğin, sevmediğin her şeyle, herkesle bir olduğunu hatırlamaya çalış. Sevgi ve birlik birleşsin. Tam kalp çakran anahatada. Ve şimdi Anjali Mudra'ya gel. Avuç içleri birleşiyor. Tüm parmaklar birlikte. Al nefes ve verdiğin nefesle tüm varlıklara mutluluk, özgürlük ve sağlık saç. Mutluluğu kemiklerine kadar hisset ve kendini sevgi ve nezaketle donat. Namaste. Bana bugün bu meditasyonda katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bugün boyunca kalbinizi sonuna kadar açmanızı ve bu birliği en içinizde hissetmeniz dileğiyle. Herkese sevgiler. Görüşmek üzere.